Merhaba. Aksini gerektiren bir durum, bir planım olmadığı sürece genelde alarm kurmuyorum ve sabah 9 ile 10 arası uyanıyorum. Uyanır uyanmaz ilk işim henüz yataktan çıkmadan telefonumu ve maillerimi kontrol etmek oluyor. Sabah uyanır uyanmaz büyük bir bardak su içiyorum. Bu uzun süredir sahip olduğum bir alışkanlığım. Bu sebepten her gece yatmadan Keep Cup'ımı doldurup başucuma bırakıyorum. Keep Cup'ları çok seviyorum çünkü geri dönüşümlü kap kullanmayı felsefe edinmiş çok tatlı bir marka. Yataktan çıkınca doğru banyoya gidiyorum ve cilt bakımımın sabah rutinine başlıyorum. Tabii ki önce saçlarımı topluyorum. Yüzümü suyla ıslattıktan sonra Avene Mousse Nettoyante temizleme köpüğüyle yüzümü yıkıyorum. Bundan daha önce bahsetmiştim, tanışma kitinden çıkan mini boy bu. Son bir süredir bunu kullanıyorum. Aslında benim senelerdir kullandığım temizleme jelim DCL'den. Sektörde kısaca AHA olarak okunan aslında alfa hidroksi asittir. Bu temizleme jeli glikolik asit içeriyor. Glikolik asit ise alfa hidroksi asitler arasındaki en güçlü meyve asididir. Cilt için çok faydalıdır çünkü düşük konsantrasyonlarda cilt yüzeyini düzenleme ve pigmentasyon sorununu onarmada çok etkilidir. Yüksek konsantrasyonlarda ise peeling etkisi vardır. Benim kullandığım düşük konsantrasyonda %4'lük glikolik asit içeriyor. Bugün kullandığım Avene'nin içeriğinde ise termal su ve glutamik asit var. Yani daha çok sebum dengesini düzenlemeyi amaçlayanlara ve hatta tam olarak T bölgesinde parlama yaşayanlara uygun. Yıkama jelini uzun süre parmaklarımla masaj yaparak uyguladıktan sonra yüzümü duruluyorum ve sonra bakteri üremesi bakımından havluya göre daha kontrollü ve hijyenik olduğu için tek kullanımlık havlu peçeteyle yüzümü kuruluyorum. Sıra geliyor aloe vera maskeme. Bu maskeyi ortalama 10 günde bir uyguluyorum. Fakat nem maskelerini sabahları uyguladığım için bu şekilde belirterek videoda uygulamak istedim. Temiz cildime, göz altlarım da dahil olmak üzere tamamına sürüyorum. Aloe vera'nın cildi nemlendirme ve onarma özelliğini çok seviyorum. Ne zaman cildimde anormal bir kuruma, pullanma olsa, bir kabarma, alerjik bir reaksiyon olsa elim her zaman ilk önce aloe vera'ya gidiyor. Ortalama 10 dakika kadar bekletiyorum.
Ve yalnızca suyla yüzüme masaj yaparak duruluyorum. Yeniden havlu peçeteyle yüzümü kuruluyorum. Sonra dişlerimi fırçalıyorum. Yani sanırım bunu söylememe gerek yoktu. Her sabah, her akşam hepimiz yapıyoruz. Göz kremi olarak Nonique'in avokadolu göz kremini kullanıyorum. Nonique BDIH sertifikalı bir marka, yani organik ve doğal kozmetik markası. Avokadolu olan çok kuru ve hassas göz çevreleri için tam bir nem bombası. Bunu göz altlarıma uyguluyorum. Hatta gözümü çevreleyecek şekilde daire çizerek yayıyorum. Daha sonra göz altlarıma hafifçe masaj yapıyorum. Tüm yüzüme SVR'ın aktif kremini uyguluyorum. Bu kremin o kadar başarılı bir formülasyonu var ki sebum dengesini düzenlemede, cildin ihtiyaç duyduğu nemi sağlamada ve gözenek ve pürüz gibi problemleri azaltmada çok çok başarılı. Tüm yüzüme ve boynuma uygulayıp parmaklarımla masaj yaparak yediriyorum. Son olarak Vigour Bee'nin ballı vücut losyonunu kullanıyorum. Bu marka yalnızca gratislerde satılıyor. Aslında losyondan biraz daha kıvamlı fakat kremden daha hafif bir yapısı var ve ağırlık yapmadan yeterli miktarda nemlendirme sağlıyor. Özellikle yaz ayları için doğru nemlendiricilerden. Ahududu ve narlı EOS Lip Balm'ımı da uygulayarak cilt bakımımın sabah rutinini bitiriyorum. Kahvaltı benim için günün en önemli öğünü. Fakat sabah içtiğim o bir bardak su midemi biraz şişirdiğinden uyanır uyanmaz kahvaltı yapamıyorum. İyice acıkmayı beklerken bilgisayarımdaki işlerimi hallediyorum. Umarım videoyu beğenmişsindir. Eğer beğendiysen beğen butonuna tıklamayı ve hala abone değilsen kanalıma abone olmayı unutma. Kendine iyi bak, hoşça kal.